Sayın İl Başkanım, İl Ocak Başkanım, ilçe başkanlarım ve yönetimleri, değerli Kaçep Başkanımız, kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili basın mensupları. Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem Aydın Milletvekili aday tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. 2016 yılından bu yana teşkilatlarımızın çeşitli kademelerinde görev aldım. Aday adaylığı sürecimin öncesinde Didim İlçe Teşkilatı Başkan Vekilliği görevini yürütmekteydim. Aday adaylığı sürecimin öncesinde ve sonrasında desteklerini esirgemeyen, öncelikle kıymetli eşime, İl Başkanımız Sayın Haluk Alıcı'ya, MYK üyemiz ve vekil adayımız Sayın Burak Pehlivan'a, Didim İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Sadıç ve yönetimine, Didim Kaçep Başkanımız Sayın Yasemin Karakaş'a teşekküre bir borç bilirim. Kesin listelerin açıklanması sonrasında 5000 şehidimizin olduğu kutlu davamızda ve asrın seçiminde kendisini ve milletimizi ilimizde temsil noktasında şahsımı onurlandıran bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ye ve üst yönetimine şükranlarımı arz ederim. İdeallerinden vazgeçmeyen, ideallerini menfaatlerine değişmeyen, makam, mevki, koltuk sevdasına düşmeyen, üç ilimizi sadece yakasında değil, kalbinde taşıyan değerlerin çoğalması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet eder, saygılar sunarım.